Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla, yeni bir hesap inceleme videosuyla da karşınızdayım. Arkadaşlar bugün normalde Brawl Talk geliyor. Bayağı bir arkadaşımız da benden Brawl Talk'un videosunu veya yayınını açmamı istemişti. Yani arkadaşlar ben Brawl Talk'un videosunu veya yayınını açsam ne olur yani? Karakter gelince ben de oh my god the motherfucker mı diyeyim yani? Bunu mu diyeyim? Ben az önce küfür mü ettim lan? Yani hem de arkadaşlar yani ben Brawl Talk videosunu veya yayınını açsam kim izler ya? Yani o kadar iyi YouTuber varken beni mi izleyecek? Yok artık. Arkadaşlar bu videoda sizlerden şöyle bir 350 like bekliyorum. Bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız. Videoyu da arkadaşlar yani sonuna kadar izle be. Vallahi billahi. Kanalda hala abone değilseniz arkadaşlar bir abone ol da yani. Arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar uzun zaman oldu be. Arkadaşlar ilk arkadaşımız Rusça bir tane çocuk. O yüzden ben ismini kağıda Rus çocuk diye yazdım. Hani adamın ismi Rus. Hocam arkadaşımızın 14.830 kupası var arkadaşlar. En yüksek kupası da 14.830. Gayet güzel acı. Bu arada hemencilik başlamak istedim. Çünkü videoyu çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çok sıkılmayın. Yani inşallah sıkılmadan izlersiniz hacı. 3 ve 3'ü arkadaşımızın 1675. Fena değil kankam. 14.000 kupaya göre fena değil değil. Daha da çok iyi abi. 2000 yaparsan daha da mükemmel olur. Gayet de güzel ilerliyorsun. Valla 14.000 kupaya göre klan olması gerçekten çok iyi. Oraya da birazdan geleceğim hacı. Tek hesaplaşması 326, çifti de 320. İkisi aynı hizada gidiyor. Çok çok iyi abi. Kulübünde de zaten gizemli 3'e kadar gelmiş. Mükemmel ilerliyorsun. Şu anda gayet de güzel ilerliyor arkadaşımız. Arkadaşlar bu arada ben yanlış puanlıyorsam onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz yani. Abi neresi iyi onun, Allah senin belanı, yok tamam o kadar da abartmayın. Şimdi arkadaşlar klanı Türkiye klanındaymış arkadaşımız. 23 kişi var. 23 kişilik klanı gayet güzel acı. Ama bu klana birazcık daha arkadaş lazım. Bu videoyu izleyip de klanınız yoksa bu klana da gidebilirsiniz yani. Arkadaşımıza da destek vermiş oluruz. Yani isteyen gelebilir arkadaşlar. Klanı da zaten güzel. Bu şekilde devam ediyor. Bayağı da bir güvendiği arkadaşı var galiba. Gördüğünüz gibi başkan yardımcısı kıdemliye falan vermiş. Bayağı güzel ilerliyor acı. Hocam savaşçılara gelecektim. Onu unutuyordum az kalsın. Valla 14.000 kupaya göre 26 rütbe Surge. Helal olsun reis. Ama kankam galiba 10 leveller yaptığın için 6 levellerin çok fazla çok fazla diyecektim. Ama bayağı da bir 10 leveli var. Vallahi helal olsun. Ama şu 6 levelleri, şu bir levelleri de bir yükselt reis. Yani 47 karaktere göre 14.000 kupa olman çok az. Galiba sen toplam kupaya kasmıyorsun. Sen böyle rütbe yapmak istiyorsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaşımız 25 rütbeler yapıyor sadece işte. Yani seviyesini yükselttiği karakteri 25 rütbe, 26 rütbe yapıyor. Surge'ün de bu arada beğendim ha. 10 level yapmış. Yakışıyor Surge'e 10 level. Bibi vallahi bir bazı 11 oğlum hesaba ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar sıradaki arkadaşımız ise Efsover 20.000 kupada. Hadi arkadaşımız Supercell'den Efso ister. O sırada Supercell.
Buyurun.
<laughs> Arkadaşımızın 20.759 kupası var. En yüksek kupası 20.760. Yani en yüksek kupana bak gelememişsin. O bir kupayı eksik etmeliyiz. 3 ve 3 arkadaşımızın 2163. Gayet güzel acı. Bir önceki arkadaşımızdan birazcık daha üsttesin. Hem de soloda da birazcık daha üsttesin. O biraz daha iyi. Çünkü hem de kupası da üstte yani. Bir önceki arkadaşımızdan. Çift zaferi arkadaşlar 674. Gayet güzel acı. Tek zaferini de gayet güzel ilerliyor. Vallahi helal olsun. En yüksek kulüp ligin Elmas 2'desin. Elmas 2 birazcık kötü kankam. Ama belki de yeni başlamış olabilirsin klanına yani. O yüzden belki şu an yeni başladığın için Elmas 2'de olabilirsin. Ama klan ligini yapmıyorsanız klanda lütfen yap. Evet. <laughs> 48 tane karakterin var kankam. 48 tane karaktere göre 20.000 kupa olman çok çok düşük kankam ya. Vallahi gördüğünüz gibi arkadaşlar düşük kupalıları var. Yani fena da düşük değilmiş ya. Yani yine de 300 kupan bayağı var ya. 300 üstü bayağı bir karakterin var. Şunlar da bir 300 kupa yap. Sonra 500'lere 500 500 yaparsan sen en az 25.000 kupa olursun hacı. Böyle devam et. Oğlum çocuk nerede lan? Heh, buradaymış. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Ahmet TFB. Ahmet FB pardon. Aa, Fenerbahçeli. Fenerbahçe'ye selamlar. Galatasaraylı olsam bile selamlar. Hocam arkadaşımızın kupası 23.182. Fena değil kankam. Zaten karakterine göre belirliyorum kupasını güzel mi kötü mü diye. 3 ve 3 arkadaşlar 2724. Tek zaferi 733. Çift zaferi ise 626. Çift zaferi de birazcık tek zaferle aynı hizada götürürsem mükemmel olur. Klanına gelecek olursak da en yüksek kulüp ligi gizemli bir. Gayet güzel kankam, normallerdesin. Klanın da güzel, 29 kişilik bir tane klanın var. Küfür yasakmış. Çok iyi abi. Helal olsun. Böyle devam edin hacı. Şimdi karakterlere gelelim. Karakterlerine göre kupanı belirleyeceğim. Vallahi Edgar'ın 11 <laughs> level yapıp 800 kupa yapmak. <laughs> Ya abi. <laughs> Oğlum Edgar'ı bu kadar çok mu seviyorsunuz ya? <laughs> Abi en nefret ettiğim karakterlerden biri Edgar ya. Oğlum bir karakter aksıyla ulti kasar mı lan? Allah Allah. Adam aksıyla ulti kasıp üstüme zıplıyor hemen. Vallahi hiç sevmem Edgar'ı. Adam <laughs> bir 11 yapmış, bir de 800 kupa yapmış. Allah'ım çıldıracağım. Hocam seviyelerine gelecek olursak anasını satayım. Hepsini Edgar'a basmış. Yes. Ama güzel kankam ya. Surge'ün 9 level ama bak 9 level yapmışsın, git bir 700 yap hacım. Bak çok çirkin gözüküyor. Morty'de al bir 700 yap hacım. Max'i de solo'da git 700 yap. Dynamite'dan ne duruyorsun artık? Tamam vallahi kankam 7 seviyelerin baya güzel hacı. Aksesuarları falan çıkma oranı baya bir yüksek. Zaten 50 tane karakter var, daha ne istiyorsun? Abi ben bugün niye bu kadar çok espri, komik şeyler yapıyorum ya? Komik çocuk seni. Vallahi kankam yani 23.000 kupaya göre bayağı bir 500 kupan da var. Gayet güzel ilerliyorsun, böyle devam et. Şunlar da bir yükselt ama bunlar ne acı ya. Vallahi billahi. Hocam diğer bir arkadaşımız ise Tomar'ın Tomar'ı, Tomar 753 arkadaşımız. 7078 kupası var. Aa, bu da Türkiye klanında.
Oğlum bu Türkiye klanı beni tanıyor mu lan? <laughs> Hocam bir reklam yapın lan. Şu açıklamalar kısmına benim kanalı da ekleyin de oradan bir reklam çıksın. Arkadaşlar klanınız varsa benim kanalı bir açıklamalar kısmına ekleyin ya. Bir arkadaşlar bir işte yapın işte bir şey. 7000 kupaya göre 34 tane karakter. Valla hesabın bal damlıyor reis. O baldan hangi baldan yiyorsan bize de getir de suratımıza sürek. Yalayak bitirek yani. O balı sıyıracağım. 3 ve 3 zaferi 675, tek zaferi 123, çift zaferi 84. Zaten kankam 7000 kupasın şu anda yeni başladın oyuna. Yani yeni başlamış derken işte birazcık %15, %20'lerdesin sen şu an. Birazcık daha kendini geliştirmeyi unutma. Zaten klanınla beraber gayet güzel ilerliyorsun. Gizemli 3'e kadar gelmişsin. Karakterlerini maxlaman birazcık daha kolay olur hacı. Böyle böyle devam et. Pes etme kankam. Byron'da zaten 10 level yapmışsın. Kimi canlayacaksın? Arkadaşımız topluca Byron'la klana. Hocam diğer bir arkadaşımız ise Rahip Pro. Arkadaşımız Pro'nun da prosu. Hocam 20.784 kupası var kankam. Gayet güzel, karakterine göre bakacağım. Daha dur bekle. 3 ve 3 zaferi 1563 gayet iyi acı. Tek zaferi 580, çift zaferi de 1000. Şu valla çift zaferini baya güzel arttırmışsın. Ben de sana tavsiye kankam, çok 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 iyi çift zafere daha da odaklan derim kankam. Arkadaşlar böyle mesela tek zaferiniz çift zaferinizden daha da yüksekse, yani çok çok yüksekse onu daha da ilerletin. Full solo oynayın. Solo'da bak benden demesi 1300 kupa yaparsınız siz. Adamlar 3 ve 3'te 1200 yapamadığı şeyi siz gider soloda yaparsınız. Bana güven, gerisini boş ver. En yüksek kulüp ligi Gizemli 2 fena değil kankam. Serbest klanındaymış. Gayet güzel. Selam, bu kulüpte her şey serbest. İyi eğlenceler, aktif olup olmayan fark etmez. O çizginin arkasına YouTube Mustafa Eğilmez de koy ha. Bak ayıp ediyorum. Vallahi klanı güzel. Klanının başkan yardımcısını benimle konuştur lan. Klanın güzel kankam, böyle devam et, helal olsun. Lan karakterlere gelmedik. 45 tane karaktere göre 10 level Nita'yı ne yapacaksın ay ya? Adamın 10 level Nita'sı var. <laughs> Hocam vallahi 7 levellerin var, 8 levellerin var, gayet güzel. Birazcık Nita'ya iyi basmışsın sen. Yani Nita'ya niye bu kadar bastın sen? Bak sonra onun ayısı da sana. Vallahi seviyelerin de güzel, karakterlerin de güzel acı. Kaç kupaydı? 20.000 kupaya göre bayağı da biz zaten 500 kupası var. 6 seviye bile 486 yapıyorsa bu arkadaşta bir şeyler var. Bak ben bundan ümit bekliyorum. Hayraya geçecek bu. Hocam diğer bir arkadaşımız ise YBJ 33.600 kupası var arkadaşımızın. 3 ve 3'ü gerçekten baya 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 iyi hacı. Şu çift zaferini de 996'da bırakmışsın hacı. Onu bir gün görmek istiyorum artık, yeter. Hocam çift zaferi, tek zaferi de gayet de güzel ilerliyor. 33.000 kupaya göre hesabın şu an profilin yani gerçekten mükemmel. En yüksek kulüp liginde zaten efsane 1'e kadar gelmişsin. Kulübüne şöyle bakmak istiyorum. 947.000 kupalık bir tane klandasın. Gayet güzel bir klanın var.
Bu klanda sizlere başarılar diliyorum hacı. Klanında inşallah daha iyi yerlere gelir hacım. 51 tane karaktere göre kankam 33.600 kupa olman güzel kankam, fena değil. Şu 500'leri şu 300'e de bir 600 yaparsan gerçekten sen 35.000 kupa olursun. Zaten Bibi 1009 kupa yapmış. Bu arkadaşımız galiba 3 ve 3 oyuncu. Yani Bibi'yi soloda yaptıysan vallahi helal olsun, bize de bir taktik ver. Vallahi arkadaşımızın Allah helal olsun hacı. Shelly ile Primo'yu da bir soloda yap. Bak Colt'un da metası geldi zaten. Meta map'i geldi. Colt'u da bir soloda 1K yaparsan gerçekten mükemmel olur. Yani bunlar kolay karakterler. Bunları bir 1K yapmayı unutma hacım. Vallahi kankam hesabın güzel. Böyle devam et hacım. Vallahi diyecek başka sözüm yok. Böyle devam. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Likeos. 19.000 kupası var arkadaşımızın. 3 ve 3 zaferi 1575. Tek zaferi 702. Çift zaferi ise 230. Gayet güzel kankam. Yani 19.000 kupaya göre şu çift 3 ve 3 zaferi de birazcık yükseltirsen mükemmel derecede iyi olur. Çift zaferi de birazcık yükselt, gayet de güzel olur hacı. En yüksek kulüp ligin zaten gizemli 3'sün. Fena değil hacım. Brawler ikilisi klanındaymışsın. Güzel. Bakayım kaç kişisiniz? 27 kişi. Gayet güzel hacı. 3 tane kişi daha gelirse bu klana, bu klanda gayet güzel yerlere gelebilirsin. Ama aktiftir inşallah klanınız. İnşallah aktiftir yani. Vallahi kankam 40 tane karakterin var. 40 tane karaktere göre 19.000 kupa olman, bakalım şöyle en düşüğü var mı? Varmış. Fena değil ama şunları da bir yükseltirsen mükemmel derecede iyi olur. Bak sana tavsiyem hepsini bir 500 yap. Ondan sonra 550, ondan sonra 600. Bunu hep söylerim arkadaşlar. Ama bir yandan da rankını yani 750 kupa yapmak istiyorsan, hesabını birazcık yeşilleştirmek istiyorsan onlar da yükseltebilirsin. Yani 700 kupa bak mesela bugün Kaya Savaşı var. Ben bu videoyu attıktan sonra direkt Kaya Savaşı'na gir. Adamların tak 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 içinden geç. Shelly ile beraber. Kas yani hacı, kas. Vallahi kankam hesabın fena değil yani. 20.000 kupaya göre 3 tane 25 rütbe olman, 3 tane 25 rütbenin olması gayet güzel. Ben de zaten 20.000 kupadayken 25 rütbem vardı ya. Hatta benim bir tanecik vardı lan. Sadece Shelly'm vardı arkadaşlar yani. Aynen aynen, benim sadece Shelly'm vardı. Hocam diğer bir arkadaşımız ise Kod Nihat. Nihat'ın arkadaşlar yeni başlamış zaten. Bu arkadaşlar çok büyük puan veremem. İlerleyen zamanlarda inşallah kendini geliştirir. 3 ve 3'ü 39 mükemmel. Tek zaferi 5, çift zaferi de 39. Keşke bari şöyle bir fantastik yapabilirdin. Tek zaferi de 39 yapıp al sana diyebilirdin yani. Kupanı da 639 yapıp al sana al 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 diyebilirdin yani. Evet öyle yani. <laughs> 13 tane ooo oo oo oo.
Helal lan sana. Oğlum arkadaşlar bak, toplam kupasını çok az dedik ama adama bak lan, sadece Shelly kasıyor manyak. Aa, şu an fark ettim. Sadece Shelly kasıyor. Oğlum bu çocuk manyak lan. Oğlum bu yan hesap olup Shelly'yi 1250 yaparsa anlı bize gösterecek o zaman. Adamın kupasıyla dalga geçtik. Yok la, çok da dalga geçmedik ya. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Pelin. Pelin'imizin arkadaşlar kupası 1037, 3 ve 3 zaferi 55, tek zaferi de 47, çift zaferi de 11. Arkadaşlar Supercell'in yüzünden artık klanlara giremiyoruz. Vallahi billahi. Yani 1000 kupada bir kişi kim klanını alır? Mesela bu arkadaşımız hangi klana, iyi bir klan bulabilir mi mesela? Yani eskiden daha mı güzeldi ya? Onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Arkadaşımızın 16 tane karakteri var. 16 karaktere göre en yüksek kupalı karakteri Poco olması gerçekten mükemmel. Korona tedavisi yapacak galiba. Hesabın güzel kankam işe ama klana girersen daha mükemmel olur. Hesabını çok bir puan veremeyeceğim. Yeni başlamışsın. Başarılar. Arkadaşlar kusacağım yani. O yüzden hesap incelemeleri birazcık sevmiyorum. Çünkü 20 dakika boyunca konuşmak zorundayım. Hocam diğer bir arkadaşım ise 20.778 kupada ARZ Rahim arkadaşımız. Bak direkt profile geldim. Klanda değilsin. Neden? Onu hemen yorumlar kısmına yazmayı unutma. Bak sinirleniyorum. 3 ve 3 zaferi 3000. Fena değil kankam. Tek zaferin 825, çift zaferin 900. İkisi aynı anda gitmesi gerçekten mükemmel olmuş. En yüksek kulüp ligi gizemli 3. Kankam klandan mı atıldın, ne yaptın? Savaşçılara gelecek olursak 50 tane karaktere göre 21.000 kupa olman gerçekten yani bayağı bir düşük kupalının olmasını gösteriyor. Bunlar da kasmayı unutma hacım. Mortis de gitmiş 800 kupa yapmış. Helal olsun reis. Pem'i gitmiş 10 level yapmış. İnşallah Pem'i de şöyle bir 750 yaparsın. Başarılar diliyorum. Böyle devam et ama okullarına gir artık. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda ise Ali, No Crow'u, Kenan, YT, God Zeus'u, 7777'yi, Uğur Böceği, Abdullah, Superman, Yıldız Oyuncu, AZ Zeus'u inceleyeceğiz. Haberiniz olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hadi arkadaşlar bay bay. Bu seriye de şöyle bir 350 like gelirse gerçekten mükemmel olur. Hadi Allah'a emanet olun.